Türklerde yaylacılığın önemli bir yeri vardır. Hayvancılıkla uğraşan insanlar hem hayvanlarını otlatmak ve hayvanlarının kışın yiyecekleri otları toplamak için hem de yaz şartlarına göre daha serin ve uygun şartlarda yaşamak için yaylaya göçerler. Bozulmamış doğada yaşamak, sağlıklı bir yaşam için doğa ile baş başa olmak vazgeçilmez bir tutkudur. Son yıllarda köylerden kentlere yapılan büyük göçler, yaylacılığın da sonunu yavaş yavaş getiriyor. Halil Köksalan dayımızın yaylacılık yıllarına dair anılarını dinliyoruz.
Ben Yaykın Köyü'nden Hasanoğlu Halil Köksalan. bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Ben e, onunu bırak altmış yaşından iki bin yirmi yılına kadar ömrümüz buralarda geçti. Orak biç, koyun güt, mesela çift sür, köye git gel, çoluk çocuk sahibi olduk. İşte biz kendimiz bir iş sahibi olamadık da Allah bu kadar işte bize şey verdi. Bugünümüze çok şükürler olsun yani. Biz burada çok kalabalıktık. Buraya beri hep yayla vardı. Kalabalıktık. Burada tabii cenazemiz oldu. Aa, bu kabristanı okurduk. Köye götürmezdik. Birbirimize komşu çocuklarımızı bırakırdık. Köye giderdik. Öyleydik yani. Burada şimdi burada armut vardı aha burada. Burada armut vardı. Kayabaşı, Karandu, Ortaköy, Yumaklı, Yaylabeyi, Çevikli. Buradan Bafra'ya giderlerdi. Bafra'ya şey yapmayana, günlükçü, orak, tırpancı. Buraya gelirlerdi, armudun dibine otururlardı. Bizim yayla da burada ya. Bizden yoğurt, ayran isterlerdi. Getirdik buraya. Otururlardı, burada yemek yerlerdi, kalkarlar giderlerdi.
Şimdi bu köylerde birkaç yaylacı kaldı. Onlara da son yaylacılar deniliyor. İşte son yaylacılardan biri olan Aslan Çakır kardeşimize kulak veriyoruz. Dedesinden ve babasından doğru gelen yaylacılığı şimdi kendi devam ettiriyor ve anlatıyor.
Bize bu meslek rahmetlik babamdan kaldı. Babam vefat ettikten sonra satmadık işte, böyle üretmeye devam ettik. Rahmetlik babam elli altmış senelik hayvancılıkla uğraştı. Çok zor günler geçirdi burada. İdareyle, lambayla, ondan sonra ne bileyim işte böyle çırayla, eskiden çıra yakıyordu. Böyle güneş enerjisi de yoktu. Şimdi her türlü imkan var. O zamanki şartlar daha çok zordu. Böyle branda yoktu, koyun üzerine çekmeye. Ondan böyle laylon kağıtları vardı. Onu da rüzgar alıp gidiyordu zaten. Şimdiki teknoloji çok basit ama yapan yok bu işleri. Devletimiz e, otuz milyar hibe veriyor, hayvan veriyor. Yani bu işin üzerinde duran genç nesil arkadaşlarımız yok. Teşvik var ama devlet her türlü imkan tanıyor, gençlerde iş yok. Bütün arazilerimiz boş. Ot dersen deniz gibi her taraf dolu. Ondan sonra mı ne bileyim, bu işi yapmak isteyen arkadaşlara gelsin. Hayvancılıkta güzel para var. Bir kuzu bir lira bugün. Devlet her türlü imkanı veriyor. Anaç koyuna veriyor, desteklemesini veriyor. Damızlık kalan şişeklerine yüz lira para veriyor. Her türlü imkanı tanıyor ama gençlerde iş yok. Belki böyle genç arkadaşlar ben böyle konuşunca kızar ama herkes tabi görüyorsun etraf dumanlı. Bu kahırda çekmez, dumanda çite. Zor iş.
Umarız bu topraklarda yayla kültürümüzün sona erişine şahitlik etmeyiz.